Operasyonun tamamlandığı ilçelerde bundan sonra atılacak adımlar rehabilitasyon konusunda bir master plan, bir genel perspektif çalışması yaptık. Yeni bir kentsel dönüşüm anlamında bir çalışma yürütülecek. Bu kesinlikle işte bazen iddia ettiği gibi rant vesaire ağırlıklı değil. Oradaki halkımıza en iyi barınak imkanlarını sağlayacak şekilde dönüştürülecek. Burada esnafa ekonomik hayatı canlandırmak üzere ciddi tedbirler aldık, almaya devam edeceğiz. Ekonomik hayat da normale dönecek ve inşallah bütün bu süreç tamamlandığında Batı'da ve Orta Anadolu'da veya Karadeniz'de veya Trakya'da herhangi bir ilçemizde hangi hayat şartları oluşmuşsa, varsa o hayat şartları Doğu'da, Güneydoğu'da her yerde sağlanacak. Bu çerçevede Hakkari ve Şırnak, tabii iki ilimiz, güzide ilimiz. Buralarda il merkezlerine baktığınızda şehrin doğal gelişimi anlamında çok uygun topografyalarda değiller. Şırnak'a gidenler bilir, Hakkari Şırnak'ta. Buna mukabil Yüksekova ve Cizre daha düz arazide, özellikle Yüksekova, havaalanı da Yüksekova'da olduğu için yine Hakkari il sınırları değişmeden, il merkezinin değişmesi ama bunda Hakkari ve Şırnak'ın da herhangi bir şey kaybetmeden bunun yapılabilmesi için de bir çaba, bir çalışma yürüteceğiz. Biz bir anlamda şehirlerin doğal gelişimini de göz önünde bulundurmak durumundayız. Bu da bu illerimizde daha etkin kamu hizmetinin sağlanması, daha kolay ulaşım imkanlarının temin edilmesi ve ilçe statüsünde olduğu için terör örgütü bağlamında, güvenlik bağlamında ortaya çıkan zaafların da giderilmesi için böyle bir çalışma yapmaları konusunda arkadaşları talimatlandırdık. İnşallah bakacağız. Bu çalışmanın neticesine göre de bu adımları gerektiği zaman gerektiği şekilde atacağız.